Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. 13 Eylül Cuma günü, yani yarın çıkacak aktüel ürünlerimizin arasında şöyle dörtlü satılan not defterleri. Şöyle arkadaşlar, toplam 4 adet, her biri 40 yapraklı. Şöyle şurada görüyorsunuz, şekil değiştiriyorlar. Toplam 4 tane defter, her biri 40 yapraklı. Bunların şöyle dörtlüsü 50 lira arkadaşlar. Dörtlüsü 50 lira. Tanesi 12 lira 50 kuruşa geliyor. Cuma günü satışlarda olacak. Şöyle not defterleri ve yine 60 parçadan oluşan 3D'li puzzle. Şu da ufak bir kağıttan saklama kutusu arkadaşlar. Toplam 60 adet. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, hayvanlar yer değiştiriyor ya da yön değiştiriyorlar. Bunun tanesi de 49 lira 90 kuruş arkadaşlar. 50 lira yani. 13 Eylül Cuma günü, yani yarın satışlarda olacak. Her iki ürünümüz de, her iki üründen ikişer adet gelmiştir. Ve öğrenci arkadaşlarımız daha çok soruyor şu anda. Okulların da açılmasıyla beraber daha çok soruyor, sorguluyor ve sabah erkenden gelip alıyorlar arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Destek amaçlı kanalımıza abone olup yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Yorum olarak da eğer olursa herkes yaşadığı şehri yazarsa daha iyi olur. Çünkü bazı arkadaşlar ne yorum yazacağız falan diye soruyor bazen. Herkes yaşadığı yeri, şehri, ili, ilçeyi yazabilir arkadaşlar yorumlara. Öne çıkmamız açısından bizim için iyi olur. Şöyle dörtlü not defteri ve 60 parçalı puzzle arkadaşlar. Fiyatları 49.90. 13 Eylül Cuma günü satışlarda olacak. Alan arkadaşlara şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Herkese şimdiden hayırlı alışverişler.